Amin.
Diğer telefonu alıyorum hemen.
Alalım. Alalım.
Alo.
Alo.
Ankara'dan Halime Hanım. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş
Merhabalar, buyurun.
Ee, ben şimdi bu sene hocamıza rüyamda bugünkü gördüğüm rüyam çok etkilendim.
Tamam.
Ee, bu sene nasip oldu. Biz bir yazlık aldık e, Bodrum'dan. Ee, orayı görüyorum. Ee, evin içerisindeyken e, sol taraftan gelen büyük bir akıntı var e, aşağıdan. Allah'tan diyorum giriş katta oturmuyoruz diyorum. Ama sağ tarafıma döndüğümde böyle turkuaz rengi bir göl var. Orayla birleşiyor ve e, sandal kayıkla yüzen insanlar görünce rahatlıyorum, feraha eriyorum. Sonra bu tarafa doğru dönüyorum evin içine. Benim bir kedim var e, ama kısırlaştırdım kedimi yani erkek aslında. Ama bir tane bir kediyle eşleşmiş. Ay diyorum bunu ne zaman yaptık diyorum. 3-4 tane yavru görüyorum böyle perde arkasında falan. Yavrular da çok şirin seviyoruz falan. Ee, öyle kalkıyorum sabahleyin bu şekilde.
Bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Halim Hanım, bir alacakla, verecekle ya da bir parayla ya da bir evle ya da bir malla alakalı bir sıkıntınız var mı?
Yani e, şu an e, sıkıntı babında çok bir şeyimiz yok ama e, beklediğimiz bir şey var.
Tamam. Şimdi bu mesaj tabii sorun çünkü var bir sorun.
Yani bir sorun var yani.
Burada kedinin olması hani bir de kedi kısırlaştırmışlar.
Evet.
Burada bu sorun çözülmeyecek diye düşünebilirsiniz. Ama netice itibariyle Allah nasip ederse inşallah yani diyelim rüyanın tabirine göre 3, 6 ya da yazın muhakkak bu problem aşılacak. Sizin elinize geçecek olan imkan ve fırsatları lütfen iyi değerlendirin. Bunu gösteriyor tamam mı?
İnşallah hocam. İnşallah.
Teşekkürler.
Evet.
Sağ olun hocam. Çok sağ olun.
Siz de sağ olun. Siz de sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Allah razı olsun.
Hoşça kalın.